yirmi yedi Kasım iki bin on dört Malatya Çilesiz Mahallesi'ndeyim. Sabri amca da mı işçi istiyor? Ya çalışacağım diyor.
<laughs> Yok, bu ihtiyar değil.
<laughs> Siz iş bulamıyorum diyordunuz değil mi?
Ma Sabri amca
Yok, iş yok.
Her yere dolaştım iş bulamıyorum diyorsunuz.
Annem benim.
Kömür de bulamıyorsunuz, onu söylediniz.
Söyledim, yok.
Evet, şu anda sobanız yanmıyor.
Yanmıyor işte.
Evet. Soğuk ama soba yanmıyor, onu ben de farkındayım. Çok dolaştım ama iş bulamadım diyor Kobane'den gelen kardeşimiz. Evet, bunlar da kızlarımız. En soldaki e, neydi adın canım?
Ben
Heh.
Mayada.
Dicle.
Dicle, diğeri Mayada.
İclal.
Dicle.
Dicle. Tamam, ben Sultan.
<laughs> Hoş geldin.
Biliyorsun değil mi? Heh. Hoş bulduk.